Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni yeniden bir videoyla karşınızdayım. Bugün dereceli birde, plat birdeyim ve son maçım kaldı. Elmas dörde çıkacağım. Bugün bir iki maç atayım dedim. Baktım çok iyi gidiyor. Deneyeyim dedim. Sizin de bu Elmas dörde şahit olun istedim. Karşımızda bir Heimerdinger ve Seraphine destesi. Gerçekten iğrenç bir deste. Hiç sevmem. Hiç. Hmm. Burada göndermek istediğimiz kimse yok ya. Geç. Haydi aslan. Kaydımız devam ediyor. Teemo'yla başlayalım hemen. Gel abi. Turu bitir. Evet arkadaşlar. Ya genelde dereceli atmıyorum ama e, bazen dereceli çok istiyorlar. Çok da soruyorlar abi işte ligin ne falan filan diyerekten. Onlar için. Hop. Habis geldi. Ya abi. Ama bunu yapma bize. Yapma bize abi. Biz bunlara hazırlıklıyız yani. Biz bunları anladık artık. Karşımızda bir gölge adalar varsa o habis ziyafet gelir abi. O habis ziyafet gelir. Yani. Devam. Evet, ne diyordum? Çok fazla dereceli atmıyorum. Ee, yani attığım zamanlarda da genelde zaten işte bunlar oluyor. Bu arada üç artı üç artı iki.
Bu ne?
Of. Abi dörde üç Teemo ne ya? Ne ya? dörde üç Teemo ne ya? Gerçekten çekilmez biliyor musunuz? Yani atma, atmıyorum ama ee, çünkü vaktim yoktu. Bu ara bir, bir Master'a kassam mı diye düşünüyorum. Darkin mıknatısını versek mi? Bilemedim.
Silahlıyım, öyle mi?
Hmm, Esmus da var. Darkin mıknatısı da var. Direkt saldırmak ne kadar mantıklı? Ah, bilemiyorum. Verdim gitti ya. Al, verdim gitti. Bakalım ne yapacak. Teto'ya artı bir artı bir sağlasın. Uy, beş sömürü hasarını kafamıza attı adam direkt. Tamam reis. Güzel. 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 Önce bir Esmus inelim. Direkt kafamıza gene bir hasar yemeyelim. Sakin olalım. Ver abi. Teemo'yu da ver abi.
Açık hava gibisi yok.
Hop. Şimdi e, böyle yaptım. En mantıklı senaryo bu. Esmus artı bir hop verdi, geçtik. Gayet güzel. Gayet güzel. Teto abimiz ilerlemeye devam ediyor.
on tane mantar oldu bu arada. Pofkef mantarı oldu. Hop. Zilli barda gitti. Tamam. Sıkıntı yok. Serafin.
Zaun beni gösterişten ibaret sanıyor.
Hmm. Ver abi.
Yani olabilir.
Tekrar. Tekrar bir güçlendirelim. beşe dört. Hate be. beşe dört Teemo ne ya? Gerçekten. Ekipmanı yok et. Et abi. Hadi et bakalım abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok reis. Yani bunlar bize sökmez. Yani bunu versek mi? Verdim gitti. Hadi artı üç artı üç olsun. Teto abimiz. Severiz Teto abiyi. Sevdiğimiz bir abimizdir. Zilli Bart da güçlendi. Haydi reis. Ne geldi kafamıza? Ay, güç değeri iki. Ya reis sen yapma bunları bize bak. İkinci kere tango düştün tuzağımıza ya. Çok iyi. Çok iyi. İki tane bu aptal kartı elinden almak güzel oldu. Yani bizim de yani Teto'yu koruma şeylerimiz gitti ama olsun. Zoe'yi insem mi? İnmeye gerek yok. Hop. Artı bir artı bir artı bir artı bir. Teto abimiz seviye atlıyor. Vur aslanım benim be. Yavrum benim be. Şuna bak. <laughs> Ya gerçekten çok sinir bozucu gülüyor ya. Leşbar sahibi bundan sonra bir şey yapamaz bize. Ver zilli vardı. Hemen ver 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 ver. Ver hemen Zoe'yi de ver. Zoe'yi de ver reis, bir şey olmaz. Şimdi bunu Zoe'ye versek mi? Bilemedim. Bir hasarlık bir şey vardır elinde ya. Verdim. Yak. Geç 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 geç. Umarım pişman olmam ya. Umarım pişman olmam. Ay güzel. Haydi aslan. Bunu yenersek elmas dörde çıkıyoruz. Yani çok dereceli isteyen bir kesim var. Benden sürekli abi dereceli. Bu arada son videoları zaten özellikle hep e, yüksek elo'da, plat elo'da attım. E, bundan sonra da elmas elo'da videolar gelecek. Dereceli de. Bakacağız keyfimize. Şimdi önce ekipman oynayalım ki akşamını tetikleyelim. Ver abi. Bir sırılgan daha. Sırılganlara karşı bir şey yapamadığı için rakip sırılganlara tokatlıyoruz rakibi. Ferros. Of. O altı manalık büyüler neler olsa gerek. Bakacağız. Ver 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 ver.
Görünmeden
Abi şunlara bak, şunlara bak. İki ejder yavrusu. Abi ne can çaldı be. Çok felaket can çaldı bu arada ya. Uf.
Fan kulübü başkanı. Bu arada güzel çar. <laughs> Şimdi burada nasıl bir karşılama yapalım? Yani acaba iki hasar çıkmaz ya.
Ölümden
Ver. Devam ke.
Sincap rozetim kırıldı.
Hop bas. <laughs> Ya mükemmel. Şunlara bak, şunlara bak. Elektro zıpkın da geldi. Uy, iki mantar da geldi. Şu an iki hasarımız var zaten. Süper abi. Bak o ona, o ona, o ona, o ona. Ya abi sen ne güzel ya. Komboya bak ya. Ay Teto'mu öldürüyor. Abi şu Teto bir vursa var ya, gerçekten iki kat mantarı bir alacaktı rakip. Çok güzel olacaktı ama halledecek. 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 Sıkıntı yok. Halledecek. Halledecek dayı. Esmus'umu kopyaladı. Sıkıntı. Esmus'umuzu kopyaladı. Hilebaz sıyrılgan olarak çok işimize yarar ya. Bu ayı falan çok rahat öldürür burada ya. Ver hilebaz ver.
Ne varmış burada?
Ah, mıknatısı. Şöyle. Acaba iki mantar çeker mi ya? Çekebilir ya. Oynayalım ya gene de böyle. Umarım pişman olmayız ama iki mantar çeker bu adam ya. Ben bu adama güveniyorum. Hadi aslan. Hadi aslan. Hadi aslan. Hadi aslan. Abi ya tını çekti ya. Allah kahretsin, tını çekti ya. Olacak olacak, dur. Olacak, hissediyorum. Hissediyorum. İki kart çekersin. Hadi. Hadi. Abi hadi bir tane, iki tane mantar, iki tane mantar çekeceksin. İki tane kart çekti reis. Ver. Şunu da gene de oynamış olalım. Hadi aslan. Hadi aslan. Hadi koçum. Hadi aslan parçası. Hadi. Kart çekmelerim var. Onları oyna. Hadi. Kendi kendine öl. Ben öldürmeyeyim seni. Abi üç hasar, iki hasar ne ya? Of. Horazi'yi oynayalım. Horazi güzeldir. Hadi. yedi manası var ya. Kaç tane kart oynadı hala bitmiyor manası. Abi kendi kendine ölecek. Dur. Dur dur. İki kart çekecek. Tamam hadi yürü git Serafin ya. Hadi tamam, çok güzelsin, anladık tamam. Hadi. Hadi kendi kendine ölecek. Bir, bir çekti. Bir çekti bir tane de. Abi Allah kahretsin. <laughs> Bir tane mantar çekti. Hadi aslan parçası. Hadi sen yaparsın. Sana güveniyoruz ya. Hadi. Bir kart çekme daha. Hadi.
Kartım da yok yani, yapacak bir şeyim kalmadı artık. Abi ne yapıyorsun ya? Oy. İlle de bir yok edecek yani ya. Neden onu yok ettin ki ya? Neyse zaten Zoe'yi seviye atlatma gibi bir düşüncemiz yoktu ama olsun. Hmm, şimdi ne gelebilir? on iki tane şey var ya. on iki tane pofkep mantarı var ya. Şöyle yapalım ama pek de güvenmiyorum ya. Al öldü. Oy. Esmsumuz da gitti. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Hop. Söz taşları. Abi bir tane şey çekemedi ya. Bir tane çekemedi ya. Buradan var ya yalnız Yordle icadı iki rastgele takipçi ama
Gerçek için.
saldırın aslanlarım. Kitle kitle kitle. Ne olacak? Evet, bekliyoruz. Hadi kendi kendine öl. Beni öldür. Ya abi çekmiyor ya. Çekmiyor rakip. Kaç tane kart çektin reis? Bir tane mantar çekeceksin. Ne attın ya? İntikam mı geldi? Ne geldi? Ne bu? Abi intikam geldi ya. Ya dedim ya dedim. Uf. Elektro zıpkınla işi bitirebiliriz de. Bir kart lazım. Kart lazım, bir kart.
Kardeşler.
Bir kart lazım. Uf. Çok yordu. Gerçekten çok yordu ama değdi reis. Gerçekten değdi. Sana helal olsun. Bizi Elmas dört yaptın ve bu mükemmel videonun çıkmasına yardım ettiğin için teşekkür ederiz. Gerçekten zorluydu ama emin adımlarla yürüdük. Birimimizi öldürttük ve oyunu kazandık. Zafer inananlarındır arkadaşlar. Çok iyi. Ve plat birden elmas dörde çıktık. Yeni derecemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.